Adın ne senin kardeşim?
Polat Alemdar.
Güzel. Rolüne çok çalışmışsın.
Erhan benim Polat abi. Biri benim elimden bir şey alıyorsa onun eline verecek bir şey bulurum.
Geldi.
Olta geldi.
Ben sinirlendim şu an.
Evet arkadaşlar. Şimdi 3 dedim mi bu videoyu beğenir misiniz, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3 demeyeceğim. Gerek yok. Sizin varlığınız yeter lan. Allah'ınızı öldürürüm sizin la. Es deli deli. Kapat.
Sen kendini vazgeçilmez sanıyorsun da ben kralına yol vermişim. Hayırdır ya, İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Kaçar gibi uzar
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi 2 ile çarparım, 3 ile toplarım, 4 ile çıkartırım, 5'e bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Biz kadınları el üstünde tutun derken tabuttan bahsetmedik İbneler.
Kapat kızım bacaklarını. Ne kadar ayıp değil mi?
Bizde kaybetme korkusu diye bir şey yok. Kazanamayacağımız oyunu bozarız.
Arkadaşlar bazı insanlar benim makyaj malzemelerimi alay ediyorlar. Diyorlar ki ne bit pazarından alıyorlar falan filan diyorlar. Uğraşamayacağım. Onlarda o kadar makyaj malzemesi yok. 535 taneden fazla göz farım var. Rimellerim var. Her şeyim var arkadaşlar.
5 dakika. Adam ol. Hemen ne diyecek biliyor musun? Kaç dakikan kaldı?
Kendini ulaşılmaz dağlarda kar sananlar bir gün mutlaka çamur olarak ayaklar altına alınacaklar.
Haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo
Ne var ne bakıyorsunuz? TikTok'un en güzel, en samimi, en güzel giyineni ve en sempatiği bensem. Bu benim suçum mu? Değil.
Hani bir şey var ya, mutluluk diye bir şey yok, kendimden biliyorum diye. Gerçekten öyle. 10 saniye mutlu olursun hayatında. 24 saat ağlarsın, üzülürsün. Ben şunu anlamıyorum, biz neden dünyaya geldik, neden yaşıyoruz? Diyecek hiçbir kelimeyi bulamıyorum. Yaşamak da anlamsız geliyor. Ben
Vur hançeri kalbime, kalbim kana bulasın. Ama fazla derine inme çünkü orada sen varsın.
Doğru kardeş, doğru. Arkadaşların olacak, kardeşlerin olacak, sevdiklerin olacak. Ayağın bir takılacak, arkana bir bakacaksın, hiç kimse yok. Darılmaca gücenmece yok ha. Düşenin dostu.
Engel olamıyorum, bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Bu yana da bu yana da salla. Evir çevir kıvır çevir salla.
Babu kıyamete.
Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes.
Espriler. Tuvaletteki ona ne denir? Sifon. En çok eşek nerede bulunur? Spa merkezinde. <laughs> Röntgen filmi çektirdim yakında sinemalarda. Arkadaşlar bugün aktarlardan böyle inek sütlü sabun aldım, bakalım deneyelim. Şöyle inek kokuyor ya. Şimdi yüzümde deniyorum böyle. Ya bana bir şeyler olun.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.